1, 2, 3.
Açamıyorum videoyu. Çok heyecanlıyım.
1, 2, 3. Açtım mı?
Sen başla.
Herkese yeniden merhaba. Ben sizi çok özledim. Öncelikle bunu söyleyeyim. Üçüncülükle değil, ikincilikle biz neredeyiz biliyor musunuz? Biz Amsterdam'dayız.
Amsterdam'dayız. Hem de 7 kişi burada. Bir de şurada var önde bir tane.
Bir sene önceden planladık bunu.
Evet.
İddialı,
Riskliydi biraz ama olsun.
riskli bir sene arkadaşlığımız bozulmadı. Ve <laughs> evet.
Ve havanın güzel. <laughs>
Hava çok güzel, evet. Biz çok çok şanslıyız ya. Vallahi.
Yarın daha da güzel, öbür gün daha da güzel falan ve Mart'tayız yani. Hani yağmurlu, aşırı 5 derece falan olabilirdi. Neyse, biz buluştuk. Önemli olan o.
Evet, bir de burada buluştuğumuz için de çok mutluyuz. Şimdi patates yemeye gidiyoruz. Amsterdam'ın patatesleri neden bu kadar ünlü? Bir bilgi var mı?
Burası genel olarak gastronomi yeri bence.
Ama niye patates? Yani especially.
Bilmem, belki patates çiftlikleri çok gelişmiştir.
Yorumları bilenler yazsın, olur mu?
Ben şimdi şöyle açıklayayım.
Açıkla.
Biz arabayla geldik, 2 saat yol. Bizim 5 arkadaşımız İstanbul'dan uçakla geldiler.
Beş arkadaşımız samimiyetsizsiniz şu an.
Ne diyeceğim?
<laughs> Beş arkadaşımız ne? Patatesçiyi bulmaya gidiyoruz galiba şu anda.
Canlıyım. Fabel'e gidiyoruz, klasik. Bu video böyle gastronomik video olacak aynı zamanda. Tabii ki de yiyeceğiz, içeceğiz, yani her şeyi yapacağız ama aynı zamanda gastronomik bir tur olacak. Burada mesela dünyanın en iyi pizzacılarından birine rezervasyon yaptıramadık.
Öyle mi?
Bilmiyor musun?
Hayır. Programımız var ama hiçbirimiz bilmiyoruz programın ne olduğunu.
Bütün programı Ezgi ile Denizhan yaptı. Ben de eş kontenjanından her şeye hakimim. Değişik değişik yerlere rezervasyonlar yaptık. Güzel bir video sizi bekliyor. İlk durağımız Fabel. Hepimiz açız tabii ki de bir patates kızartması yiyelim dedik. Evet, biz şöyle bir parmesanlı trüflü patates aldık ve bu suyla birlikte 9 küsür tuttu. Afiyet olsun diyebilir miyiz?
Yeriz de nasıl olacak acaba afiyet?
Afiyet afiyet. Afiyet afiyet. Şimdi bir bot turuna çıktık ve bot turunda aynı zamanda rehberle Amsterdam'ı gezdirirken bize Amsterdam'ı anlatıyor. Bayağı rahat bir gemi, bot neyse gördüğünüz gibi.
2 hours later.
Evet, aradan birkaç... Ay gözlüğüm nerede? Buradaymış, kafamda sanıyorum hala. Aradan birkaç saat geçti. Biz işte bot turu yaptık, sonra gezdik, ettik. İşte Primark'a falan girdik. Şimdi Ennea diye bir yere geldik. Burası dünyadaki 43. pizzacıymış. Avrupa'daki de 8. pizzacıymış. Daha doğrusu İtalyan restoranı mı artık? Yok, pizzacı, sadece pizza var galiba. Şöyle göstereyim fiyatları da. Margarita 13,5 mesela ama 20'lerde genelde pizzalar. 14'e de var.
Margarita'ya okeyim. Provola e Pepe'ye okeyim. Nonno Vincenzo'ya okeyim.
Diğerlerini de çıkartırsın içinden ya, bir şey olmaz.
Şimdi öyle yemek istemiyorum yani.
Bir de burada dedikleri From Yellow Dome. Şu dome'u çeksene.
Tekrar merhaba. Deniz bahsetmişti zaten, çok tatlı bir yere geldik. Şimdi size taş fırını çekeceğim. Bu bir taş fırını. Dom.
Burada denenir bu arada. Ben okudum. IPA'sı suymuş ama güzelmiş. Kalmış.
Cheers. Evet, pizzalar geldi. Gerçekten lezzetli duruyorlar. Bakalım şimdi tadalım. Çatal bıçak mı kullanıyorsun?
Hayatımda ilk defa farklı bir mozzarella yiyorum.
Ben de
Ezgi tostu öyle yiyor.
Ben şuradaki peyniri bayağı beğendim.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Bu şuradaki peyniri bayağı beğendim.
Bunun peyniri çok değişik.
Bayağı.
Çabuk olun.
Bayağı iyi.
Bu acı.
Bayağı iyi.
Bayağı.
Acı. Hangisi o?
Provolone e pepe.
Deno, niye iyi biliyor musun? Patlıcan tadı var.
Ben de lütfen.
Ne alaka?
Pizza gerçekten güzeldi. Çok tadı aşırı güzeldi. Bir tane değişik bir peynirli vardı özellikle. Ve en büyük özelliği bence hiç şişirmiyor. Yani sıfır. Bir şişkinlik yok. İnanılmaz, daha yerdim yani. Doydum ama yerdim. Dışarıdan görüntüsünü de çekeyim. Çok lüks ya da böyle güzel durmuyor dışarıdan. Dizaynını çok beğenmedim. Şu lacivert yer var ya. Şu sol taraf take away. Şurası. Burası da restoran kısmı. Evet, şimdi geldik, kapıdan girdik ve kocaman bir oda. Gerçekten. Buraya iki yatak daha konurmuş. Ama hiç ayna yok. Tuvalet nasıl?
Detayı var. Ha?
Tuvalete bakayım. Ben de hiç bakmadım daha.
Tuvalet bayağı iyi bu arada. Duş falan da iyi.
Evet, duş da gayet güzel görünüyor. Havlularımız da var. Aşkım kocaman bir oda. Manzaraya bakalım. Manzaramız da böyle Amsterdam'ın arka tarafları manzarası. Biz merkezden bir 20 dakika falan uzağız değil mi tramvayla? Burada kahve makinesi var. Bu şey değil mi? Yeni nesil kapsül bu.
Pot yapıyor.
Şimdi biraz uzanma vakti.
<laughs> Sen de ışık güzel. Ha, evet.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bak böyle hiç ışık yok. Bak simsiyah.
Ben buraya dedim.
Bak.
Garip bir yerde. Nuri.
Şimdi biz bir kokteyl bara geldik ve buranın adı Flying Dutchman. Puanı bayağı yüksekti. Bunu da yine Ezgi ile Denizhan buldu. O yüzden onlara buradan teşekkür ediyorum.
Amsterdam'ın en iyisi.
Amsterdam'ın en iyisi.
Yarın da ikinci en iyisi.
Tamam. Yarın da ikinci en iyisine gidiyormuşuz. Şimdi bize burada bir su getirdiler ama bu suyun içinde bir tane aroma var. Ne aroma olduğunu anlamadık ama paletinizi temizliyormuş.
Keşke biraz Bumblebee.
Yani tadını, kokteylin tadını daha iyi alabilmek için ilk başta bunu içiyormuşsun.
Konsept böyle.
Ama bayağı su. Aromalı su. Ve kokteylimiz geldi. Çok güzel kokmuyor mu peki?
Acayip bu var.
Abi bu koklar mısınız şunu bir?
Hava çok iyi.
Hava müthiş. Şimdi size dışarıdan görüntüsünü göstereceğim Flying Dutchman'ın.
Abi yağmur, biz bir kere buraya yağmurda gezdik Amsterdam'ı.
Şöyle bir yer. Biz şurada oturduk. Şimdi Omelek'e geldik. Şöyle bir yer. Yeni bir günden herkese selamlar. Şimdi biz tabii dün bayağı yorgunduk en son. Gece 1'di yani uyuduğumuzda. Yattık, kalktık ve Omelek diye bir tane kahvaltıcıya geldik. Burası çok ünlü. Neyse şimdi Omelek diye bayağı meşhur bir yere geldik.
Ha, no video call.
City Center şubesine geldik.
Sonra video çekmeyi bilirsin.
Burada böyle daha çok omletler, omelek aslında egg'den geliyor yani yumurtadan. Şimdi ama yeri olmadığı için şöyle 3, 2 ve 2 olarak bölündük. Ama şu an Ertuğ Serene'yi sattı. Yanımıza geldi ve Serene
Maalesef 3-2-2 olarak bölündük ve bana şu kaldı.
tek kaldı.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Afiyet olsun Seroş. Sen arkadaş edin orada kendine.
<laughs>
Bizle olmayacak, sen onlara bak.
Ay Deniz tam bu senlik bu.
Hangisi?
Croissant over stuffed with scrambled eggs, truffle cheese, avocado, citron.
Oğlum sucuk mu yazıyor lan menüde? Vallahi sucuk yazıyor. Sucuk.
<gasps> Ne diyorsun?
Sensin bu yani.
Çizik fazla neyse ben gideyim şimdi ağlar mağlar.
Bayağı iyiymiş. Ama incelemem lazım biraz. Fiyatlar okey bu arada yine. 10 euro, 11 euro yani 15 euro falan.
Bir şey gösterebilir miyim?
Suçuk.
Nerede yazıyor? Ç'le yazmışlar sucuğu. Burada da Ç'le.
Aa.
Büyük ihtimal sucuk diyorlar burada, ben duydum. Sucuk diyorlar.
Ama burada mushroom ve onion falan var, ben bunu
Pahalı sen ne?
Evet, biz burada büyük masada yer açıldı ve hemen hemen geçtik. Hemen birleştik. Asla ayrı yapamıyoruz.
Evet, hiç ayrı duramıyorum. Benim tabağımı koyacağım yeri gösterir misin? Şuradayız. <laughs>
<laughs> Olsun.
Zaten biraz malum biraz kilom var. Şurada bir tamam. Yok yok, şaka yapıyorum. Rahatım rahatım.
Yok yok.
Ben aslında yapmayın demiştim ama hallederiz.
Şu avokadolu somonlu yumurtamız böyle kruvasanın arasına koymuşlar. Bu da omlet kısmı. Dutch omletten söyledik. Bunu birlikte Cansu'yla paylaşacağız.
O da baconlı bir şey. Şu havanın güzelliğine bakar mısınız? Harika bir güneş var. Hava böyle 15-16 derece. Nehrin kenarındayız yani kanalın. Yani böyle keyifli oturuyoruz, kahvemizi içiyoruz. Gerçekten çok şanslıyız bu arada. 3 gün önce 2 derece falanmış burası.
A few moments later.
Evet, şimdi Vondelpark'a geldik ama ilk önce bir markete gidelim, bir şeyler alalım dedik ve çok güzel bir mahalleye daldık. Neresi bilmiyorum ama Vondelpark'ın sağında kalıyor diyeyim. Daha lüks bir mahalle bence burası ve böyle tatlış kafeler var, güzel binalar var. Full bizim takım burada. <laughs> Geliyorlar poşetlerle birlikte. Böyle tatlış bir yerdeyiz yani. Ve zengin olduğunu da binalardan, düzenden ve arabalardan anladık. Değişik arabalar görüldü. Bu arada Hollanda'da lüks ve benzinli bir arabası olan bir insan çok zengin oluyormuş. Çünkü çok yüksekmiş vergileri. Duyduğuma göre Almanya'daki gibi değil yani. Genelde o yüzden elektrikli alıyorlarmış arabaları. Teşvik varmış çok büyük elektrikli arabaya karşı. Ve o benzinli lüks arabaları gördük burada. Ha şey yorumunu yapmadım. Bu omelek gittik ya, kahvaltı yedik. Çok güzel gerçekten tavsiyemdir. Hani karışık şeyler de var ama kendi omletinizi de yapabiliyorsunuz. Kendinize yaratabiliyorsunuz. O yüzden çok seçici arkadaşlarınızla seyahat ediyorsanız benim Denizhan gibi oraya gidebilirsiniz rahatça. Vondel'i çektim mi, emin misin?
Dedim ki Vondelpark'a gidiyoruz şimdi, bu mahalleyi çok beğendim.
Ha evet, ondan sonra biz Vondelpark'ta bayağı bir takıldık. Ama bisiklet geliyor. Çok tehlikeli. <laughs> Şuraya gel. <laughs> Gel şuraya. Hava da güzeldi yani. Birkaç saat geçti.
Evet, bayağı bir geçti.
Ondan sonra otele geri döndük. Şimdi artık akşam yemeğine gidiyoruz. Akşam yemeğine gittiğimiz restoran adını biliyor musun?
Hayır ama bir etçiye gidiyoruz.
Steakhouse'a gidiyoruz ama Steakhouse şu. Dur bakayım şuradalar, şimdi öğreniriz. Gittiğimiz yerin adı ne?
Oradan devam edeceğiz de Cannibal Royal.
Cannibal Royal. <laughs> Konuşsana. Bir şey diyecektin sandım.
Vazgeçtim.
Bugün bir tık daha kalabalık gibi burası. Çünkü artık bugün Perşembe. Gittiğimizde yine size her şeyi göstereceğim. Oturduk. Şöyle güzel bir yer ama çok Türk var. Herhalde Türkiye'de meşhur olmuş burası, anlamadım. Böyle bir tatlı yer. Ve menüsünü göstereyim size. Biz şöyle dana kaburgayı paylaşalım dedik. Şundan iki tane söyledik. 3 kişi yiyeceğiz. Fiyatı da 26 euroymuş. Bir tık fiyatları pahalı ama steak restoranları genelde pahalı oluyor. İşte 30 euro, 27 euro. Ama 300 gram yani. Onun dışında bir de şuradan şu bitterbal'dan söyledik. Bu da böyle buraya özel bir şeymiş. O geldi sadece şöyle bir şey. Patates kızartması söyledik, salata söyledik. Yanına da mac and cheese söyledik.
Et suyu, kıyma ve bir şeyle hazırlanıyor.
Et suyu, kıyma ve bir şey. Baharat. Şöyle içi sıvı, dışı çıtır bir şey.
Başla başla. Short rib'ler geldi, bayağı kemik akıp gidiyor yani. Şuna bak. Kemik çıkıyor.
Bunu elle alacağım.
Bayağı güzel duruyor. Elle girdi serine. Ben elciyim diyor. Ben diyor çatal bıçak çocuğuyum diyor.
Çatal bıçak çocuğu mu?
<laughs>
Küfür gibi oldu ya. Çatal bıçak çocuğu ne demek?
Ay Ertuğrul'ken ben böyle miyim?
Biraz az pişmiş gibi sadece ama olsun. Hepsinin tadı gerçekten çok iyi. Ve mac and cheese'e bakalım şimdi. Mac and cheese şey gibi değil mi? Anneannemin kasesinde gelmiş.
Aa, ondan merak.
Bakalım. Bayağı güzelmiş bu arada. Evet, yeni bir günden herkese günaydınlar efendim. <laughs> Günaydınlar. Şimdi biz bir tane sandviççiye geldik kahvaltı yapmak için.
Günaydın.
Zero Zero diye. Ve burada, biz daha önce de burada yemiştik. Focaccia ekmeğini çok değişik sandviçler yapıyorlar. Böyle 10 euro, 12 euro, 13 euro gibi fiyatları. Ben roast beef aldım. Şöyle bir yer size de göstereyim. Bayağı güzel, değişik şeyler yapıyorlar. Şöyle çalışıyorlar.
Sarıyı da göster.
<laughs>
Oğlum beni çekme, sarıyı çek. Ben sana izlenme getirmem. Sarı getir. Kapağı koy. Sarıyı çek.
Beklentin nedir bu sandviçten?
Beklentim yüksek yani. Benim İstanbul'da böyle bu tarz sandviç yapan çok sevdiğim birkaç yer var. İnşallah onlardan iyidir.
Aha. Tamam.
Focaccia ekmeğinde şöyle roast beef'li bir sandviç.
İşte çok beğendim. İkinciyi ondan yaptırabilirim.
Olmazsa şey yaparız, kuryeyle aldırırız.
Çok herkes çok beğendi, bayağı iyi. Evet dostlarım, şimdi biz kahvaltımızı ettik, oturduk bir yerde kahve de içtik. Şimdi Heineken Brewery'e giriyoruz. Şurada Heineken Müzesi, kocaman bina. Bütün bina ona ait galiba. Yani biranın nasıl yapıldığını göreceğiz.
Yani en sevdiğim bir deneyim.
Aslında ben eskiden Efes'te çalışmıştım ve nasıl yapıldığını görmüştüm. Fabrikasına da gitmiştim, biliyorum. Ama bir de buraya bakalım dedik. Değişik bir müze sonuçta. Sonra çocuklar 3 erkek olarak farklı bir paket aldılar. Onlar oradan bir de Ajax'ın stadına gidecekler. Bu da Heineken turunun içinde bir şey yani. Biz de kızlarla başka şeyler yapacağız.
Yeter.
Evet, anlatmak ister misin?
Merhabalar, anlatmak istemem.
<laughs> Tamam. Şimdi Heineken'e geldik dediğim gibi. Şöyle 2 tane jeton verdiler. Bunların tanesi bir bira ediyor. Ve şuradan topluca bir tura başlanacak.
Seninle pişmansan tanesini 3 liraya geri alırım.
Daha önce Ezgi gitmiş ve çok güzel diyor.
Eğlenceli bir yer.
Ne göreceğiz? Üretim görecek miyiz?
Üçüncü birasıyla ben şey yapıyorum 10 euroya.
Görürsün, sürpriz.
En çok sosis mi olacak?
O şu anda yüksek fiyattan bütün şeyleri
Sosis?
Ben bira içmeyi çok severim öncelikle.
topluyor. Sonra daha bir şey yapıyor.
Gerçekten çok seviyorum ama heyecanlıyım. Ya mesela irite olursam üretim sürecinde.
Öyle değil, biraz kötü kokuyor ama.
Evet, kötü kokusu var.
<laughs> Heineken normalde tercih ettiğim bir bira değildir.
Neden?
Biz de Kronberg'ciyiz.
Çünkü çok su gibi geliyor bana açıkçası.
Hafif yani.
Hafif geliyor. Efes Glutensi çok seviyorum. Şişirmiyor. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sen ne seviyorsun?
Kronberg.
Abi Almancı olarak, biz artık Almancıyız.
Hollanda birası şittir.
Hı?
Aynı işlemedi.
Fromage.
Ne yaptın sen?
Seninle gülücük yap. Ama Formula 1 aracı olanı seçtim.
Öyle bir şey mi vardı?
Evet.
Deniz bana hiçbir şey seçtirmedi.
Ben Amsterdam seçtim. Buradan biz şişelerimizi kişiselleştirdik ve denizler yazdırdık. Ama bunu ödedik şimdi 7,5 euroydu. Nereden alacağız bilmiyorum şişeyi.
Deniz bana seçtirmedi.
Yani seçtirmedi ne aşkım? Ben de şu Amsterdam'ı seçtim işte. Çıkışta alıyor olabiliriz. Çıkışta mı alıyoruz şişeleri? Bakın şurada şişeler doluyor. Ne yapacaksınız?
Çok gerçekçi.
Söylememiz lazım. Bu bizim dilimizde değil ama.
Tulpen Amsterdam. Dordrecht Türkiye for you.
En son sen kaldın ha.
Eren!
<laughs>
Eren bana game over yaptırdı.
Vurmak mı gerekiyor, vurmamak mı gerekiyor?
Hızlan hızlan hızlan.
Nasıl hızlanacağım?
<laughs>
Atayım havaya. Oğlum parçala onları, parçala onları. O batırdı Cansu, tamam.
Tamam.
Deniz.
Tamam. Oha, Deno'nunkine bakın.
Ezgi'ninki bayağı iyi oldu.
Evet.
Deniz'inki de iyi oldu. Cansu sen de, yani çık dışarı yani hani.
Cansu fail.
Diving.
Daha iyi gibi haberin olsun.
No, two fingers please. Yeah, that's just waste of beer.
Which one is better?
This is just a waste.
This is perfect. Ezgi.
Yeah.
One eternity later.
Arkadaşlar merhaba. Deniz nerede kapattı bilmiyorum ama şimdi biz Seafood Bar'a geldik. <laughs> Bu nasıl dönüyordu?
Dön diye bağır.
Dön dön.
Süper'deki okursan dönüyor.
Nereye basacağım üç kere? Karidesli makarna söyledik. Scampi. Ben midyeli söyledim.
Ben fish and chips söyledim.
Ertuğ somon söyledi.
Açtı.
Serine hiçbir şey söylemedi.
Seninle konuşmayı reddediyorum. Seninle bugün bütün gün küsüyorum.
Serinin menüde pastırma göremeyince
Fiyatlar konusunda ne düşünüyorsun?
Yemeseydin Sero.
Biraz pahalı mı?
Yemeğe gideceğimiz belli.
Nasıl bir pahalılık?
Yüksek.
Bir tık ama. Bir tane makarna zaten 20 euro, 18.
Daha fazla olur. Ama biz balık söylemedik ki, normal düz et, löp et, balık söylemedik.
Ertuğ söyledi.
Amsterdam'a gelin ama.
Bir şey var, merhaba. Arada bir tane yemek var. Böyle bir şey.
Bu bayağı değişik ve güzel duruyor.
Bu kibeling, bu da karides.
Buna bayılacaksınız bu arada. Bundan bir tane net söyleriz yani.
Karides biraz küçük kalmış ama kibeling güzel duruyor, bakalım.
Evet.
Limon da sıkı. Herkese yeni bir günden günaydın. Bugün bizim son günümüz. Çok da çekememiş olsam da size yine de her gittiğimiz yeri çekmeye çalıştım. <laughs> Dün biraz çekemedim ama bugün şimdi bir kahvaltıcıya gidiyoruz. Bu kahvaltıcının adı Box Social mıydı? Öyle bir şey değil mi?
Evet öyle.
Box Social. Bence bu video tam şey oldu yani. Amsterdam'a gelince nerede yenir, nerede içilir videosu oldu.
Evet.
Bence o yüzden buraya kadar izleyen <laughs> zaten izlemiştir neyi söylüyorsam.
Zaten 10 dakikalık video çıktı.
<laughs> Gerçekten ya.
Bu arada gerçekten hani seçilen her yer Deniz ve Deniz <laughs> diyorum. Deniz'den ve Ezgi'ye teşekkür ederiz. Sana da teşekkür ederim arkadaşım tabii.
Aynen. Aynen.
Ama cidden gittiğimiz her yerden aşırı memnun kaldık.
Ve hepsini ikisi araştırdı, buldu.
Evet.
Tebrikler yani gerçekten. Hepsi çok güzeldi. Hepsi çok lezzetliydi. Şey anladım. Amsterdam'da gerçekten gastronomik yerler bulabilirsiniz. Ve böyle hepsinin bütün tek tek ne içiyorsanız, ne yiyorsanız hepsinin iyisini gerçekten bulabilirsiniz. En ufak bir örnek Ertuğ portakal suyu içti pizzacıda. Ve yani dedi ki saf portakal suyu hani <laughs> gerçekten de.
Evet.
Ha, bu arada şeyi söylemedim. Heineken Experience'den çıktıktan sonra nasıl geçtiğini söylemedim. Bana kalırsa o kadar paraya değmez. Yani 25 euro bir kişi verdik değil mi? Biz 25 euro mu verdik?
Evet. Eğer bu arada 30 euro verirseniz de rooftop'ta bira içiyorsunuz ama orada da paralı diye biliyorum.
Bira içiyorsunuz.
Bir tane bira mı?
Bir bira içiyorsunuz.
Bir bira içebiliyorsunuz şeye.
25 euronun içinde 2 bira vardı. Bir de işte Heineken'in tarihini anlattılar. Ve experience dedikleri işte değişik oyunlar var, değişik makineler var. Onları deniyorsunuz. Öyle bir şeydi yani.
Evet. Bir de yine 7,5 euro verip kendi custom bira şeyinizi, şişenizi yaptırabiliyorsunuz istediğinizi yazdırıp. Ama güzel bir şey yani bence.
Ha evet onu.
Böyle bir şey.
Ama onu da keşke içine dahil olsaymış yani.
Evet, 7,5 çünkü biraz fazla.
Evet. Neyse bence yani çok merak ediyorsanız gelinir ama çok da ilginiz yoksa değecek bir para değil yani bana kalırsa. Biz Anne Frank'e gitmek istiyorduk. Onu söylemiş miydim hatırlamıyorum. Ama yer yokmuş. Biletler bitmiş salı gününe kadar.
Ben de bir söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Çok gezemedik ama gerçekten inanılmaz güzel vintage store'lar ve böyle butikler var.
Evet.
Hani local tamamen ve onun için bile ayrı bir şey yapmaya gelinir buraya yani. Şey yapmak için, keşfetmek için.
Ya çok güzel dükkanlar falan çok harika ama gerçekten gezemedik yani. Ama yine de farklı bir yönüyle eğlendik Amsterdam'ın.
Evet yani bence ilk kez ben ilk kez geldim ve hani bu ekiple gelmek de bence o etkiledi. Hakikaten böyle dibine kadar yaşadık gibi bir şey oldu yani.
Evet.
Biraz daha bizimki hani gezi ve böyle deneyim üzerine bir seyahatti diyeyim.
Aynen. Bir tık daha böyle chill de takıldık aynı zamanda.
Aynen.
İşte yok şu müzeye koşturalım, bu tarihi yere girelim gibi olmadı.
Bence daha iyi oldu.
Bence de daha keyfini çıkardık. Bir de zaten birbirimizi özlemiştik. Sohbet muhabbet etme vakti de bulduk.
Aynen.
Dün kasinoya gittik mesela ama orada tabii çekmek yasak diye çekemedim. Bu ekiple bizim tatillerimiz meşhurdur zaten. Bilenler bilir. Kanalımda bulabilirsiniz. Ne bileyim Urla'ya gittik hep birlikte, kalkan tatili yaptık.
Evet.
Başka ne yaptık?
Asıl çekmedim.
Asos'u çekmedim.
Sapanca tatili, yılbaşı tatillerimiz var.
Yılbaşı tatillerimiz zaten var. Birlikte çok eğleniyoruz ve tatiller yapabildiğimiz için de çok mutluyum. Bunu organize edebildiğimiz için.
Evet çok şükür. Umarız hepiniz yaparsınız arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle.
Evet. Şöyle nehrin kenarında şöyle bir yere geldik. Box Social diye bir yer. Şimdi biraz menü göstereyim size. Bir tık pahalı bir yer burası.
Seni buraya oturuyor gibi anladım.
Böyle 15, 17, 19 civarlarında kahvaltılar var. Ve değişik şeyler şuradan göstereyim
Öyle pahalı.
Bakın mesela
tiplerine.
Evet, makul olabilir.
bu Cater Breakfast Sandwich'miş.
Hı.
Bu Benny the Jets'miş. O biz severim.
İstersen ben seni rica şimdi. Thank you.
Bu da
Bu ne?
Ya.
Sweet Hot Chick diye bir şey.
Aa, ben de ondan yemek isterim.
Şu Eggs Benny and the Jets.
Şu Eggs Benny. Bakın dışarıdan görüntüsü böyle.
Evet, daha iyi bir açıklama.
En tepede de yazıyor Box Social diye. Biraz pahalı ama güzel bir yer yani.
Sorry.
Evet geldi. Bayağı güzel duruyor bu arada.
Evet.
Ertuğrul'cum yumurtan geldi.
Thank you. Gerçekten biz niye bunu <laughs> söyledik?
İyi gel.
Ne bileyim unuttuk herhalde.
Biz normalde veggie söyleyecektik böyle mantarlı bir şey ama aklımız buna gitti ve şu an fark ettik bunu.
Oturalım.
<laughs> Çok saçma. Afiyet olsun o zaman. Çok güzel görünmüyor mu? Bayağı iyi gözüküyor. Şurada iki tane poşe yumurta var.
Neredesin?
Burada bir tane.
I think it was this one, right? Yes.
O zaman bunu sen al.
Yo gelsin.
Al al.
Hayır biz zaten bölüşüyoruz.
Biz zaten bölüşeceğiz.
Ertuğrul bunu da şunu al.
Bir de şöyle ballı bir hellim söyledik. Kızarmış.
Ballı ballı.
<laughs> Bütün yemek bitti.
<laughs> Bizim bir tane yemek
Ama her şeyi yedik.
Bir de bayılmadım
gelmedi. Onu unutmuş mutfak.
Bayılmadım.
Şimdi getiriyor.
ama fikir güzel.
Yemem bir daha yani.
Bir daha ben de yemem.
Aa.
Ama fikir güzel.
Tatlı niyetine gibi sanki biraz.
Evet, bir tık tatlı olmuş.
Büyük hayal kırıklığı.
Ballı yani normal.
Ama tatlı da değil gibi.
Yani peynir güzel.
Bu arada kahvaltılarımıza bayıldık, şu biten tabaklara bayıldık yani. Çok iyiydi.
Bal fazla biraz.
Senin
Tatlı niyetine gibi bu.
bir de ne?
Tatilde memnun kalmadığım bir şey varsa o da senin yemek performansın.
Doğru.
Bir daha rezervasyon yaparsam seni de götürmeyeceğim.
Yiyince de ayı gibi yiyor ama.
Dün bir patates <laughs> yemiş.
Etli de.
Takıcıya girdik ve buradan bir şeyler bakıyorlar. Ben de şurada şat bardakları gördüm. Şunlar çok hoşmuş aslında da.
Birazcık bozulabilecek gibi hemen ama. Dandik yani. Şu an tipleri güzel de. Van Gogh'un çizimleri. 1,5 euroymuş. 4 tane alırsan 5 euro diyor ama bunlar için diyor onu. Şat bardakları 5.95'miş. 2 tanesi 10 euro olur diyor. Pahalı. Bunlar da çirkin. Bunlar tatmışmış. 3,5 euroymuş. Kurabiye mi götüreceksin?
Hı hı.
Buradan alma. Niye buradan alırsın? Marketten al o zaman.
Ama açıkken beni rezil edemezsin.
<laughs> Anne Frank'in evinin önüne geldik. Şu bina ona aitmiş ve aslında çok girmek istiyorduk ama bir türlü bilet bulamadık dediğim gibi. <laughs> Evet, çok detay bilmesek de Anne Frank'le ilgili aslında İkinci Dünya Savaşı'nda bu evde gizlenmiş ve bu evde o meşhur kitabını yazmış. Günlük aslında değil mi?
Günlük.
Günlük yazıyor. Ve sonra da maalesef vefat etmiş burada çocukken, yani o yaşlarda. Sonradan bulunuyor. Savaş bittikten sonra bulunuyor günlük.
Korkunç.
Şimdi size ekstra bir bilgi vereyim. Bu da bu videonun son tavsiyesi olsun. Amsterdam'a arabayla gelenler için. Bu köyün adını hemen söyler misiniz? Unuttum.
Zan.
Ne?
Zanşan.
Zaanse Schans.
Yanseşan.
Zaanse Schans. Aşağıya yazarım. Şöyle tatlı bir köye giriyoruz şu anda. Park ettik. Girişi bile böyle sanki stüdyoya girer gibi. Çok değişik yel değirmenleriyle dolu. Ya şu evlere bakar mısınız? Şu evlerin Allah tatlılığına. Şu geçtiğimiz köprüye, yani bayağı piloto gibi bir şehirdeyiz şu anda dostlarım. Bu ne ne? Bakın ne aldık. Fresh baked waffle. Ya bakar mısınız şuraya?
Ezgi, Eren sen de Ezgi yapsana.
Şurayı çekmiş miydim size?
Ezgi Yaşar.
Ya böyle bir şey yok. Ve böyle bir koku yok. Çok güzel kokuyor. Ne kadar verdik buna?
12 euro.
12 mi?
Toplam. Bunlar bu arada düz black coffee mi?
Toplam derken kahve, iki kahve, iki buna 12 euro mu verdin toplam?
Hı hı. Hı hı. Ya ben de kötü bir tondan girdi de.
İyi bence.
<laughs> Evet abi.
Baksana evinin bahçesinde şu var. Görüyor musun ne kadar güzel?
İnanılmaz bir olay ya bu arada.
Tarihi eserden masa var yani.
Evet.
İnanılmaz. Şuraya bakar mısınız? Burası bir ev. Normalde ev yok gibi duruyor ama burası bence bizce bir ev. Şu arkadaki eve bakın. İnanılmaz yani.
1734'teki cadının evi olabilir ama yine de güzel bir yer.
Şuraya bakın. Çok güzel. Çok yani. Çok çok çok. Alexa, stop.
Seviyorum be yani.
Alexa kufi çalma, içeri alırlar kızı vallahi. Vallahi. Kufi mufi yok.
Biz geldik eve şimdi.
Çok güzel memleketimiz.
Kaküllerim çok kötü duruyor.
Çok mutluyuz.
Şu manzarayı ölümsüzleştirmek istediğim için bunu YouTube'un, bu videonun kapanışı yapacağım. Herkes burada. Hep birlikteyiz. Oturuyoruz ve mangal yapıyoruz. Ve hava müthiş ve İpek de geldi.
Yine ben, yine ben, yine ben.
<laughs> Arkadaşım, vlogumuzu kapatmak ister misin?
Vlogumuzu kapatmadan önce söylemek istediğim bazı şeyler var.
Buyurunuz.
Artık zaten bu videolarımızda ben konuşurken herkesin ne yapması gerektiğini bildiği için bir süre bekliyorum.
Ve bu sırada abone olundu, bildirimler açıldı, videomuz likelandı ve yorumlar yapıldı. Teşekkürler dostlar. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>